Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril. Tanıştığıma memnun oldum. Bugün kanalımı açtığımdan beri en çok istenen videoyu yapacağım. Aldığım anime ile alakalı şirin şeyler ve nereden aldım ve linkleri. Bazılarının linki yok gençler, sadece o yüzden adlarını verebileceğim. Ama onun bile size yardımcı olacağını düşünüyorum. Ve bu videoda bir çekiliş var. Japonya'da Naruto'yu One Piece'i bile geçen İblis Keser mangası Türkçe'ye çevrildi. Teşekkürler gerekli şeyler bunu çevirdiğin için. Şöyle yakından da göstereceğim birazdan. beş kişiye bunun çekilişini yapacağım. Zaten nasıl katılmanız gerektiğini birazdan bahsedeceğim. Ve aşağıda linklerde olacak. Ve almak isteyenler içinse hiç beklemeyip aşağı nereden alabileceğiniz linkini de koyacağım. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere bir poster çekilişimiz daha devam ediyor. Normalde yirmi dördünde açıklamam gerekiyordu. Ama tatilde olduğumuz için bir Temmuz'da açıklayabileceğim. Şimdiden anlayışın için teşekkür ederim. Şimdi istediğiniz her şeyin linkini öğrenmeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle size ailemizin yeni ferdiyle tanıştırayım. Bu Razer'ın Shine'ın mini versiyonu. Gördüğünüz gibi her tarafa dönüş ayarlanabiliyor ve gördüğüm en küçük mikrofon diyebilirim. Şöyle elimle kıyasla da görebilirsiniz ne kadar küçük olduğunu ve fiyatı da bence bir mikrofona göre çok uygundu. altı yüz liraydı. İtopya'dan aldım. Gördüğünüz gibi kablosu da pembe bu şekilde. Eğer siz de benim gibi yeni bir kanal açıyorsanız, Twitch'te yayın yapıyorsanız bunu size öneririm. Aynı şekilde koyduğum e, beyaz ve siyah versiyonları da var. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Linki aşağıda olacak. Şöyle arkasını da göstereyim. Evet arkadaşlar, ikinci olarak da bu gördüğünüz anime ışığımız var. İstediğiniz karakterli yaptırabiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu parçası da aynı şekilde, yani iç gösteren olduğundan ve çıkabilir olduğundan dolayı bir sürü satın alabiliyorsunuz. Ve galiba bu yüz yirmi liraydı. Ve bunu ayrıca altmış liraya alabiliyorsunuz Dekarkatif Teen'le. Aşağı zaten linkini dediğim gibi koyacağım. Şu şekilde bir daha göstereyim renklerini. Farklı farklı. Kırmızı. Bu, bu en temel renkler, en güzel parlayanlar. Şu şekilde birkaç rengini gösteriyorum. Ve tabii ki de böyle modları da bulunuyor, ayrı ayrı geçmesini sağlayan. Kumandası da bu şekilde arkadaşlar. Şu basarak istediğimiz gibi rengini değiştirebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımı açtığımdan beri görüp en sorduğunuz şey bu arkadaş. Ne olduğundan önce bahsedeyim. Bu bir hoparlör. Şu şekilde yanı, arkası ve önü. Bunun da linki olacak. Divoom Ditoo adı. Şu şekilde menüye gittiğinizde şarkı dinleyebiliyorsunuz Bluetooth'tan. Bir de S D kartı koyabiliyorsunuz dinleyebilmek için. Aynı şekilde resim çizme kısmı var. Kendi istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Pixel art.
Pixel art aynen. Burada da mesela saat tutacağımız var. Bir sürü özelliği var diyebilirim. Hepsini göstermektense. Burada direkt zaten alarmımız, ne kadara koyabileceğimiz. Diğeri zaman tutmaydı hani otuz saniye falan filan.
Oyun.
Burası da oyunumuz. Şimdi oyunlardan en sevdiğimi göstereceğim. Nostaljik bana. Gördüğünüz gibi yılan oyunumuz var. Çok eğlenceli bence. Yani şarkı kalitesi de çok güzel aynı şekilde. Onu şu an dinletebiliyorum ama şurada da saat modumuz var. Telefona indirdiğiniz aplikasyonla onu da yana koyarım şu an. Nasıl göründüğünü. Bu şekilde şeyi değiştirebiliyoruz. Burası bütün bu ayın en sevilen gifleri kendi sitelerindeki. Ondan sonra burası şarkı dinlediğimiz zaman artan kapanan yer. Bunu da istediğiniz gibi modifiye edebiliyorsunuz. Burası da kendi indirdiğiniz altı tane piksel artı gösteriyor. Gördüğünüz gibi Hanakuku'nun bile var. Ondan sonrasında Nezuko. Unutmayın, çekiliş var <laughs> videoda. Tekrardan hatırlatayım. Bence çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, sırada ise klavyem var. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunun adı da Motospeed K seksen yedi S galiba. Zaten koyacağım. Sesini birazcık duymanız için. Ve gördüğünüz gibi kırmızı. Kırmızı keycaps'leri var. Farklı olanları da var galiba ama ben kırmızıyı aldım. Ve aynı şekilde istediğiniz moda da alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dokunduğumda parlıyor bu. İstediğiniz rengi yapabiliyorsunuz bunu. Şuradan rengi değiştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu taraftan da modu değiştiriyorsunuz. Bu direkt parlıyor mesela. Bunun aynı şekilde ben gece çekilmiş halini de koyacağım. Böylelikle renkleri tam görebileceksiniz. Gördüğünüz gibi oyun modu da vardı biraz önce. Bir sürü modu bulunmakta. Dediğim gibi gece çok daha iyi bir şekilde çekeceğim. Linki zaten aşağıda olacak.
Evet arkadaşlar, videoya devam etmeden önce çekilişe nasıl katılabileceğinizden bahsedeceğim. Geçen çekilişle aynı aslında. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Aynı şekilde aşağıdaki linkten ve buraya ismimi koyacağım. Instagram'ımı takip etmeniz gerek. Son olarak da yorumlara katılıyorum. Virgül katılıyorum ı'la arkadaşlar. Çünkü i ile kabul etmiyor. Şuraya tam nasıl yazacağınızı gösteriyorum. Ve bu sefer hep en sevdiğiniz anime, en sevdiğiniz karakter diye sormuştum. En sevdiğiniz kötü adam yani villain'ı yazmanızı istiyorum bu sefer de. Biraz daha zor olacağını düşünüyorum seçmenin çünkü kötü insanlar. Ama hepinize bol şans diliyorum. Tekrardan söylemem gerekirse abone olmanız gerekiyor. Videoyu beğenip yorumlara katılıyorum. En sevdiğiniz kötü karakter ve Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Hepinize bol şans. Bu da iki hafta içinde açıklanacak. Şu an tam tarihi bilmiyorum. Buraya yazarım. Hepinize bol şans. Arkadaşlar yakından çekeceğimi de söylemiştim. Şöyle içini hepinize göstereyim. Bence kesinlikle çok güzel bir manga. Şu şekilde içinde. Aa, ya çok üzücü ama bence çok güzel bir manga. Hepinize tekrardan bol şans diliyorum. Umarım kazanırsınız. Evet arkadaşlar, bir sonraki linkimiz ise bu oyuncu koltuğum olacak. Cheetah Gaming'den bu. Farklı renkleri de bulunmakta. Modelin ismini hatırlamıyorum ama buraya şu an yazarım. Şimdi birazcık da yakından bakalım. Bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Aram, aramızdaki farkı görürseniz ben bir altmış üçüm. Yani doksan santim gibi bir şeydi galiba hatırladım. Aşağı ürün şeylerini yazarım zaten. Ya da siz de girip sitelerinden bakabilirsiniz. Arkasını da şöyle gösterelim. Bence çok rahat bir koltuk. Gördüğünüz gibi buraları bile istediğiniz yöne ayarlanabiliyor. Kolunuz daha uzunsa ileri, daha geri. Bu arada bunların hiçbiri sponsorlu değil arkadaşlar. Sadece istediğinizde yapıyorum. Herhangi bir sahip görüyorsa bana sponsor olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şu şekilde tekrardan gösterelim. Evet arkadaşlar, masamdaki son birkaç ürüne geçtik. Bu gördüğünüz mousepad çok seviyorum. Bence çok güzel. Şöyle yakından birkaç detayını çekeyim. Şu an çok kirli, o yüzden özür dilerim. Temizlemeyi unuttum. Yalan söylemeyeyim. Burada Mount Fuji var. Şöyle gördüğünüz gibi güneşimiz de var. Bayağı güzel bir ürün aslında. Şöyle tepeden çekeyim, nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Bu Amazon'da var. Dediğim gibi aşağıda linki olacak. Kirli olduğundan dolayı özür dilerim. Ve bayağı büyük olduğunu da söyleyebilirim. Ölçülerini bulursam şimdi yazacağım. Evet arkadaşlar, bir sonraki göstereceğim figür bu Amiibo. Nintendo'nun oyunu Splatoon ikiden bir figür. Bence çok güzel. Ben bunu ikinci el almıştım Japonya'dan. Şimdi buldum Türkiye'de satan bir yer. Ama ne yazık ki çok pahalı. Yine de aşağı isteyenler için linkini koyacağım. Bu oyunlarda da işe yarayan bir şey. Benimki genellikle Şu köşede kendi kendine takılıyor. Gördüğünüz gibi. Bence çok şirin ama yani nasıl göstereyim? Şu şekilde kalemle yan yana koyduğumda ne kadar küçük olduğunu görebilirsiniz. beş yüz lira gibi bir şeydi galiba şu an. Değer mi değmez mi ben bilemem tabii. Ben size göstereyim dedim. Bu da bir figürümüz. Bir sonraki linklerim ise bu küçük defterler olacak. Gördüğünüz gibi yapılması gerekenler falan. En çok bu pembeyi kullandım. Bayağı bir şey yazıyor içinde gördüğünüz gibi. Şöyle tekrardan göstereyim. Benimkiler çok kirli çünkü çok uzun süre kullandım. Tabii böyle değiller. Linki zaten dediğim gibi aşağıda olacak. Gördüğünüz gibi parlayan kısımları da var. Telli zaten. Sanrio ile ortak yaptıkları bir çalışma Miniso'nun. Aşağıda dediğim gibi linki olacak. Bir sonraki linkim ise bu Astolfo'lu chibi yastık olacak. Bunu da Dekarkatif Teen'den aldım. Onu da aşağı linkini koyacağım. Bence çok tatlı ama arkasına da basabilirlerdi bence. Arkasını beyaz bırakmışlar. Şöyle yakından da göstereyim. Biraz pikselli olsa bile yirmi beş lira mıydı otuz mu liraydı neydi? Ona göre hiç de kötü bir şey değil bence. İstediğiniz karakterle de bastırabiliyorsunuz güzel bir görsel attığınızda sizin için basıyorlar. Bir sonraki linkimiz ise Body Pillow'umuz. Şu şekilde gösteriyorum. Bu da Dekarkatif Teen'den. Ama şu an Ares üstünde yattığından tam gösteremiyorum. Ama Ares'i kaldırsam bana sinirlenecek. Tek diyebileceğim şey arkadaşlar kötü değil ama gördüğünüz gibi yine kumaş bu şekilde. Ve burada benim AliExpress'ten aldığım bir tane vardı. Ne kadar yaklaşırsam yaklaşın gördüğünüz gibi asla kalitesi düşmüyor bunun. Şu şekilde göstereyim şunu.
Kumaş farkı var.
Bunu Ares yaptı. Evet, kumaş farkı var ve bu dediğim gibi kendi görselimle bastırdığım için bunu diğerinden tabii ki de farklı olacak. Kendi sitelerine sattıkları tam olarak nasıl oluyor bilmiyorum. Bunun gibi de olabilirler. Sadece ben bunun reklamını yapabilirim tabii. Ares üstünden ince güzel halinde çekerim. Aa, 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 ısırma oğlum. Oğlum ısırma. Isırma ama. Terbiyesiz. Sahip olduğum en sevdiğim çantalardan bir tanesi de bu Superdry'ın Messenger Bag'i, yani Messenger çantası. Bunun ne yazık ki linkini bulamadım. Yani bulsam da yabancı bir linkti. Ama markasını ve adını tam aşağı yazacağım. Böylelikle isteyenler de benzer bir şey en azından bulabilirler. Evet arkadaşlar, bir sonraki linkimiz de bu gördüğünüz popcorn makinesi olacak. Karaca'dan üç yüz lira ve çok daha beğenebileceğiniz pembe sevmeyenler için şuraya kırmızı hali de var. Onun linkini de aşağı koyacağım. Ve bu gördüğümüz şey bu şekilde çıkıyor tepesi. Ve şu bir porsiyon. Bütün burayı dolduruyorsunuz. Ve aynı şekilde <laughs> İçinde birazcık kalmış.
Şimdilik kadar.
Ee, yağ falan kullanmadığınız için ya da tuz havadan olduğundan çok daha az kalorili ve sağlıklı. Ben çok seviyorum. Almak isteyenlere dediğim gibi aşağıda linki olacak. Sonraki linkim ise bu gördüğünüz posterler. Postiful'dan aşağıda dediğim gibi linki olacak. Ve manga duvarı videosunda da bunun çekilişi hala devam ediyor. Katılmayanlar için aşağı linkini koyacağım dediğim gibi. Ve şu şekilde küçük, bunlar da aynı yerden farklı bir set. Bu şekilde tepeye doğru da çıkıyorlar. Ben gerçekten çok beğeniyorum bu posterleri. Şu şekilde uzaktan da nasıl durduklarını göstereyim. Acayip kaliteliler bence. Hepinize bunu da öneririm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu ve merak ettiğiniz şeylerin linklerini öğrenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çekilişe tekrardan katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.